Var mı yok onları da yazacağız ama en azından bir
Muğla Büyükşehir Belediyesi iklim değişikliğinin etkilerine karşı dirençli bir kent oluşturmak amacıyla Muğla İli Sürdürülebilir Enerji ve İklim Eylem Planı çalıştayını gerçekleştirdi. Türkan Saylan Çağdaş Yaşam Merkezi'nde gerçekleştirilen Muğla İli Sürdürülebilir Enerji ve İklim Eylem Planı SECAP çalıştayına İzEnerji A Ş, Manisa Enerji A Ş, Denizli Enerji A Ş, Bursa Enerji A Ş, ENVERÇEVKO, Muğla Barosu, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü, İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, İlçe Belediye ve Şoförler Odası, Muğla Büyükşehir Belediyesi yetkilileri katıldı. yirmi iki Ekim'de Milas'ta, yirmi dört Ekim'de ise Dalaman'da devam edecek çalıştaylarla atık, enerji ve ulaşım sektörlerinden kaynaklanan sera gazı emisyonlarının azaltılması, tarım, turizm ve su yönetimi gibi alanlarda iklim değişikliğine uyum stratejilerinin geliştirilmesi hedefleniyor. Büyükşehir Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Dairesi Başkanı Cihan Dündar, iklim krizinin artık küresel bir mücadele alanı olduğunu vurguladı. Resmi verilere göre son on yıl kayıtlara geçen en sıcak dönem oldu. Paris İklim Anlaşması'nda belirlenen bir buçuk santigrat derecelik kritik eşik aşıldı. Kış aylarında sıcaklığın iki derece artması kar yağışını azaltarak su döngüsünü olumsuz etkiliyor diyen Dündar, iklim değişikliğinin yalnızca çevresel değil, aynı zamanda sosyoekonomik ve sağlık sorunlarını da derinleştirdiğine dikkat çekti. Dündar, Büyükşehir Belediyesi olarak iklim öngörülerini dikkate alarak Muğla'nın çevre, enerji ve iklim stratejilerini bütüncül biçimde planladıklarını belirtti. Birleşmiş Milletler Okyanus Konferansı ve Bonn'daki Cesur Şehirler Zirvesi'nde de Muğla'nın çalışmalarını paylaştık. Son olarak Brüksel'de düzenlenen Avrupa İklim Zirvesi'ne katılan tek Türk belediyesi olarak COP otuz öncesi vizyonumuzu aktardık. Muğla'nın karbon emisyonlarını iki bin otuz yılına kadar yüzde kırk azaltmayı hedeflediklerini hatırlatan Dündar, bu taahhüdün belediye meclisi kararıyla iki bin elli yılına kadar uzatıldığını belirtti. iki bin elli yılına kadar Muğla'yı karbon nötr bir kent yapma hedefiyle çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ayrıca Türkiye'de bir ilk olarak sanal iklim merkezini kurduk. Vatandaşlarımız bu platform üzerinden altı aylık sıcaklık ve yağış tahminlerine, hava kalitesi verilerine erişebiliyor. İstanbul Enerji A Ş Genel Müdürü Doktor Yüksel Yalçınsa, iklim değişikliğiyle mücadelenin yalnızca teorik planlarda kalmaması gerektiğini vurguladı. Emisyon azaltımı konusunda her ilin kendi yerel koşullarına göre plan yapması gerekiyor. Konya'nın, Muğla'nın ya da İstanbul'un iklim eylem planı birbirinden farklı olmalı. Türkiye'nin iklim hedeflerini yerele indirgemek zorundayız. Geleceğin üç büyük kriz alanı su, gıda ve enerji olacak. Suyu karada tutmak hepimizin politikası olmalı. Doktor Yalçın, şehirlerin planlanmasında tarım alanları ve yerleşim bölgelerinin uzun vadeli iklim senaryolarına göre düzenlenmesi gerektiğini belirterek, yerel yönetimlerin merkezi idareyle işbirliği içinde çalışması ve tüm paydaşların SECAP çıktıları hakkında bilgi sahibi olması büyük önem taşıyor, dedi.